Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü kısa sohbetimizde Kuran-ı Kerim İçtihada nasıl bakıyor? Yani müçtehitlerin içtihad edebilmesi için Kuran-ı Kerim'de bir hüküm var mıdır? Bu yine Kuran-ı Kerim'deki bir ayeti kerime ile bu sorumuza cevap vereceğiz. Cenab-ı Hak Kuran-ı Kerim'de Nisa suresinin 83. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve izâ câehum emrun minel emni evil havfi ezâ'u bihi velev radduhu ile'r rasûli ve ilâ ulil emri minhum le'alimehu'llezîne yestammitunehu minhum ve levlâ fedlullâhi aleykum ve rahmetuhu leettebahtumu'ş şeytane illa galîlâ. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, kendilerine güven veya korku hususunda bir haber geldiğinde onu hemen yayıverirler. Halbuki onu peygamberlere ve aralarında yetkili kimselere, rey sahiplerine götürselerdi, onlardan sonuç çıkarmaya gücü yetenler, rey sahipleri onu anlarlardı. Allah'ın üzerindeki lütfu ve rahmeti olmasaydı pek azınız hariç şeytana uyardınız. Demek ki Kuran-ı Kerim'de muhkem ayetler olduğu gibi Kuran-ı Kerim'de müteşabih ayetler de vardır. Yani izah edilmesi, açıklanması gereken ayetler de vardır. Dolayısıyla bu okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Allah demek ki işi ehline vermenin gereğini anlatırken rey sahipleri nazara veriyor. Rey sahiplerini o hususta, o sahada yetkili olanları nazara veriyor. Onlarla istişare yapmak suretiyle, onlara sormak suretiyle doğru karar vermemizin mümkün olduğunu bize anlatıyor.
Şimdi onlara emniyet ve korkudan bir haber geldiği zaman onu ifşa ederler, yayarlar, ilan ederler. Eğer onu kendileri yayacak yerde bir haber duydukları zaman gerek emniyetle ilgili olsun, gerek korkuyla ilgili olsun veyahut da daha farklı konularda böyle bir haber olduğu zaman eğer onu peygamberlere, peygamberlerin olmadığı zamanda da rey sahiplerine, yani diyelim ki sahabe, müçtehitler, bunlara sorulduğu zaman eğer bunlara, sahabeye yahut da müçtehitlere yahut da rey sahiplerine eğer arz etseler idi, anlatsalar idi, elbette ki o rey sahipleri, yani o meseleye ehil olanlar içtihat ve istihraç ederlerdi. Yani o ayet-i kerimeyi okur, o ayet-i kerimeyle ilgili hükümleri, marziyat-ı ilahiye nedir? Cenab-ı Hak nasıl anlarsak şu ayeti kerimeyi bizden razı olur. Ya da gelen bir haberi, aldığımız bir haberin bizim için faydalı olabilmesi için ne yapmamız lazım gerektiğini eğer rey sahiplerine sorsa idiler, onlardan doğru bilgi alırlardı. Çünkü insanları şeytanlar aldatabilirler. O zaman insanların çok azı kurtulurdu ve çoğu şeytanların oyuncağı haline gelirlerdi. O zaman demek ki eğer biz rey sahiplerine müracaat etmezsek, her sahada ehil olan insanlara müracaat etmezsek, onların birikimlerinden gereği şekilde istifade etmezsek, yanlış kararlar alabiliriz. Yani bu şuna benziyor. Hastalıkla ilgili bir meseleyi tıp ilmine sahip doktorlarla meşveret yapmak, onların meşveretine götürmek gerektiği halde o meseleyi mühendislerin meşveretine götürmek ne kadar sakıncalı, ne kadar istikameti kaybettirir, ne kadar verilen karar hastanın aleyhinde olur, bu açık bir meseledir. Bunun gibi Kur'an'daki bir meseleyi de müçtehitlere değil de, rey sahiplerine değil de, ehil olanlara değil de, ben de ehilim, ben de insanım, ben de onlar gibiyim, ben de profesörüm gibi bir takım efendim meselelerle bu hakikatlere bakıldığı zaman ya da onlara havale edildiği zaman işte o zaman demek ki bu ayet-i kerimenin sonunda ifade edildiği gibi pek azınızı hariç şeytana uyardınız. Yani o zaman insanlar istikameti bulamaz ve ne yaparlardı? Yani içtihattan mahrum, hakikati anlamadan mahrum ve davranışları da rıza ilahiye uygun olmazdı. O bakımdan demek ki bizim Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği hakikatler ya Kur'an-ı Kerim'le anlayacağız, ya sünnetle anlayacağız, ya icma ile anlayacağız, ya kıyasla anlayacağız. Peki kıyas ve icma hadisesi demek ki müçtehitlerin yani Kur'an mühendislerinin, yani Kur'an'da rey sahibi olan insanların efendim o ayetleri bizim anlayacağımız şekle getirmesiyle ancak mümkün olacaktır. O bakımdan biz şeriat kitaplarına çok ciddi sahip çıkmamız, dinimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi efendim fıkıh kitaplarına bakmak suretiyle halletmemiz lazım. Bak işte ben işte Kur'an-ı Kerim'de efendim bu meseleyi göremiyorum. Öyleyse böyle bir mesele yoktur gibi bir takım yanlış fikirler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de namazın kılınacağı, efendim nasıl kılınacağı anlatılmıyor. Namaz emrediliyor. Bunu ne yapıyor? Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki benim nasıl namaz kıldığımı görürseniz öyle kılın diyor. Yani dolayısıyla bakın bu ayet-i kerimeyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz izah ediyor ve bize rehberlik ediyor. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisleriyle ilgili de, yani hadis-i şeriflerle ilgili de bizim için kapalı olan, yani bizim yeteri kadar onu anlayacak seviyede bir bilgimizin olmayışından dolayı o mesele bize kapalı olabilir. İşte bunu biz müçtehitlere sormak suretiyle, bu husustaki rey sahiplerine sormak suretiyle onun doğrusunu öğrenip ve tatbikat sahasına koymamız lazım. Değerli kardeşlerim, biz her şeyi anlayamayız. Her şeyi yapamayız. Herkes her şeyi yapamaz. Yani bu dünyadaki ahvala bakarsanız, meslekler insanlar arasında tabiri caizse taksim edilmiş. Mesailerin tanzimi var. Bir kısmı doktor, bir kısmı mühendis, bir kısmı öğretmen, bir kısmı esnaf.
Bir kısmı amir, bir kısmı memur, bir kısmı çiftçi. Şimdi sadece doktorlar olsa dünyanın hayatı devam etmez. Sistem devam etmez. Sadece çiftçiler olsa devam etmez. O zaman demek ki bunların her birine ihtiyaç vardır. Şimdi dolayısıyla bütün insanlar Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmaları mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarabilmeleri için bütün insanlar işlerini güçlerini bırakmak suretiyle buna çalışmaları lazım. O zaman bu sistem durur. Mesela Medine'ye hicret eden Müslümanlar kısmen emniyete kavuşmakla beraber, çünkü Mekke'de onlar ciddi manada eza ve cefa görüyorlardı. Medine'ye gelince bir devlet oldu ama kısmen bir emniyete kavuştular. Ancak bütünüyle rahat değillerdi. Çünkü müşrikler onların arkasını bırakmıyorlardı. Her an Mekkelilerin saldırısına, hücumuna uğrama ihtimalleri vardı. Halk arasında zaman zaman geldiler, geliyorlar şeklinde dedikodular yayılmaktaydı. İşte bu dedikodular oradaki Müslümanları rahatsız ediyordu. Dolayısıyla bu hadisenin aydınlanması için bakın üstteki ayet böyle durumlarda yapılması gerekeni ders vermektedir. İşte bu meseleyi Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e sorunca Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bu ayetin ışığında efendim sahabeleri izah ediyor, anlatıyor ve onlara metanet veriyordu. Şimdi bu ayeti kerimeyi merhum Hamdi Yazır şöyle izah ediyor. Diyor ki olayların hükümleri içinde doğrudan nas ile malum olmayıp içtihad ile bilinecek olanlar da vardır. Yani herkes her zaman Kur'an-ı Kerim'in her hükmünü anlaması mümkün değildir. Dolayısıyla reis sahipleri, ehil olanlar, Kur'an mühendisleri tabiri caizse onlar içtihat yapacak. Onlar o ayetten maksat nedir? Allah'ın marziyatı nedir? Cenab-ı Hakk'ın muradı nedir? Bunu anlayacaklar. Bu hususta yetkili oldukları için onu anlatacaklar. Yani bu bir hükümdür. Çünkü doğrudan doğruya belki bir mesele Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetten ya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinden herkes anlamayabilir. Dolayısıyla demek ki anlaşılır hale gelmesi için, yani ne demek? İnsanların anlayacağı bir seviyeye getirebilmek için işte bu hususu anlayan ve oradan yeni hükümler, kaideler çıkaran insanlara ihtiyaç vardır.
Dolayısıyla Kuran-ı Kerim'den hüküm çıkarmak, yani müçtehitlerin, içtihat yapan mezhep imamlarının Kuran-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden bir hüküm çıkardığı zaman bu bir delildir. Nereden biliyorsun bunu? İmam-ı Azam Hazretleri böyle diyor. İmam Şafii Hazretleri böyle diyor. Ahmet bin Hanbel Hazretleri böyle diyor. İmam Malik böyle diyor demek suretiyle o bizim için ciddi manada bir delil oluyor. Ancak bu büyük zatlara hürmet etmeyen, Selefi Salihinin mana alemindeki derecelerine itiraz eden ve de haddini bilmeyen insanlar, işte o da insandı, ben de insandım demek suretiyle Kuran-ı Kerim'den anlamadığından dolayı bir takım yanlış, nefsani, nefsi isteklerine uygun içtihat yapmak suretiyle bir takım tariflere gidebilir, bir takım hurafaların ortaya çıkmasına vesile olur. O zaman diyoruz ki nasıl ki Kuran-ı Kerim delildir, nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifleri delildir, aynen bunun gibi müçtehitlerin Kur'an'dan ve hadisten çıkarmış olduğu hükümler de delildir. Yani fıkıh kitaplarında geçen hakikatler delildir. Biz onlara uymak mecburiyetindeyiz. Belki herkes hüküm çıkaramaz, herkes uçak yapamaz, herkes araba yapamaz, herkes icat yapamaz. Yani o zaman herkes ameliyat yapamaz. O zaman hasta olan bu defa ne yapacak? Doktora müracaat edecek. Çünkü kendi kendini tedavi etme gücüne sahip değildir. Binalar yapmak isteyen insanlar bu binaların planını, projesini ben yapacağım dese binalar başına yıkılır. O zaman mühendise gidecek. Ya, o da insan, ben de insanım diyemez. Böyle bir şey yok. Ben efendim kendi yapmadığım uçağa binmem. Ben kendi yaptığıma binerim dese hiç uçağa binemez. Demek ki ehli ihtisasa hürmet etmemiz gerekiyor. İşte bu Kuran-ı Kerim'den hüküm çıkarmak. Yani şöyle diyelim. Yani mesela bir hücrenin mahiyeti. Bak, hücre, insanın temel taşı hücre. Ama biz hücre var diye biliriz ama hücrenin içinde neler olduğunu bu sahanın alimleri bilir. Yani o orada hükmeder. O oradan efendim hüküm çıkarır. Onu bize anlatır. O anlatıyor, biz de öğreniyoruz. Biz kabul etmek mecburiyetindeyiz. Aynen bunun gibi Kuran-ı Kerim ehli olanlar da, müçtehitler de ehil olmayan avamın Yani Kur'an'dan hüküm çıkaramayan, Kur'an bilgisi yeterli olmayan halkın olayların hükmünde ehli ilme, ilim sahiplerine müracaat etmeleri ve o müçtehitleri, o mezhep imamlarını taklit etmeleri vaciptir. Tercih meselesi değildir. Vaciptir. Çünkü tabiri caizse sanki Cenab-ı Allah onları bu hususta vazifelendirmiş. Onların ufkunu açmış. Mana aleminde onları terakki ettirmiş ve onların kalbine bu hakikatlerin yerleşmesine vesile olmuştur. Bize düşen, nasıl ki dünyevi işlerimizde işi ehline soruyoruz. İşi ehline soruyoruz. Ondan aldığımız bilgilerle hareket ediyoruz. Manevi meselelerde, Kur'an'la ilgili meselelerde efendim aynen ehillerini bulmak, ehillerine sormak mecburiyetindeyiz. Yani biz kendi yorumlarımızla, dar anlayışımızla, efendim kısa fikirlerimizle derya gibi Kur'an-ı Kerim'i anlamamız mümkün değildir. Diğer bir husus, yani bu ayetten anladığımız diğer bir husus, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarıp efendim Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini anlatmakla mükelleftir. Böyle bir sorumluluğu vardı. Yani tebliğ vazifesi vardı. Eğer direkt biz Kur'an'ı anlamış olsaydık zaten peygamberlere de ihtiyaç kalmazdı o zaman. Demek ki bundan da anlıyoruz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani az önce okuduğumuz ayetle Kur'an'ın içtihada bakış tarzı, yani Kur'an içtihadı emrediyor. Öyleyse Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz de içtihadı emrediyor. Yani ona mükelleftir. O işi ifa ediyor, içtihat yapıyordu. Bunun İslam tarihinde çok misalleri vardır. Şimdi değerli kardeşlerim, olaylar sonsuzca meydana gelir. Sonsuza kadar olaylar olur. Olaylar çok. Ama mevcut naslar, ayetler ve hadis-i şerifler ise mahduttur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır. Ama o kadar çok olay, o kadar çok hadise meydana geliyor ki o zaman bu kadar nihayetsiz olan bu hadiseleri, olayları nasıl çözeceğiz? O halde mevcut nasların, elimizde olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifleri ışığı altında Hakkında ayet bulunmayan, hakkında Efendimizin hadis-i şerifi bulunmayan hususlara dair hükümler çıkarmak bir zarurettir. Aksi takdirde ihtiyaçlara cevap verilemeyecektir. Eğer bütün hadiseleri Kuran-ı Kerim'de anlatmış olsaydı Kuran-ı Kerim şu anda bulunduğundan belki 1000 kat daha fazla olacaktı ki bu da teklif mâ lâ yutak olmazdı. İşte bu ayeti kerime kıyas ve içtihadın şer'i deliller olduğunu, yani aynen Kur'an'daki bir hüküm gibi, hadis-i şerifteki bir hüküm gibi, içtihadın da müçtehidin Kuran-ı Kerim'den çıkardığı hükümlerin şer'i deliller olduğunu, uyulmak mecburiyetinde olduğunun büyük delilidir. Yani yeni bir vakayı, yeni bir hadiseyi, yeni bir olaya Kuran-ı Kerim'de cevap bulmak, yani şuna benziyor değerli kardeşlerim, bakın toprağın derinliğine girmek suretiyle ehli olan insanlar maden çıkarıyor, petrol çıkarıyor, doğalgaz çıkarıyor, altın çıkarıyor. Denize dalarak işte oradan çeşitli şeyler ortaya koyuyor, çeşitli maddeler çıkarıyor yani. Demek ki aynen bunun gibi. Kur'an da bir deryadır. Ancak bakın herkes maden çıkaramaz, herkes doğalgaz çıkaramaz, herkes bu işi bilmez. Onlar çıkarır, biz onu kullanırız, istifade ederiz. Aynen bunun gibi Kur'an deryasının içerisindeki bize lazım olan hakikatleri ehil olanlar dalmak suretiyle o dalgıçlar, manevi dalgıçlar oradan hüküm çıkarır ve biz de bunu hayatımızda kullanırız. İşimizi kolaylaştırırlar. Nasıl ki doğalgaz çıkınca işimiz kolaylaşıyor. Efendim, diğer misaller bunun gibi olur. Dolayısıyla demek ki Kur'an deryasına dalan dalgıçlar da Kuran-ı Kerim'den hükümleri çıkarırlar ve biz de bunları uygularız, istifade ederiz. Efendim ve bunlar bizim için bir hayat tarzı olur. Yani demek ki bunlar Kur'an'daki bir emir gibi, sünnetteki bir emir gibi bunlar da bizim için emirlerdir, şer'i delillerdir, dinin delilleridir. Bunu da yakinen bilmemiz gerekiyor ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi Fahreddin Razi bu ayeti kerimenin üç şeye delalet ettiğini beyan buyuruyor. Diyor ki ayetin sarahatıyla bilinmeyip de içtihad ile bilinenlerdir. Yani bazı ayet-i kerimeler vardır ki mühkem denir onlara. Yani onların hükümleri açık ve nettir. Bunlar %90'dır. Ve geriye kalan %10'u ancak içtihatla, yani bu sahanın mütehassısları ile efendim onlar buradan hüküm çıkarmakla ancak biz onları anlarız. Yani Kur'an mühendislerinin efendim veya dalgıçlarının Kur'an deryasına dalmak suretiyle bize getirdiği o faydaları, o hükümleri bilmemiz lazımdır. Ancak bu bir ilim olur. İkincisi de içtihat ve istinbatın şer'i delil olmasıdır. Yani müçtehitlerin çıkarmış olduğu deliller şer'idir, şeriata uygundur, Kur'an'dır ve Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin sünneti gibidir. Yani onları nasıl ki uygulamak mecburiyetindeyiz, bunları da uygulamak mecburiyetindeyiz. Halk tabakası alimleri, müçtehitleri taklit etmesi vaciptir. Madem kendi efendim Kur'an'dan bu hükümleri çıkaramıyor, öyleyse halk tabakası yani avam olan insanlar ne yapacaklar? Alimlere taklit edeceklerdir. Biz taklit ediyoruz, mukallidiz. Yani efendim Peygamberimiz böyle yapmıştı, böyle yapıyoruz. Müçtehitler efendim şu namazı bozar, bu bozmaz, şu abdesti bozar, bu bozmaz gibi hükümlere tabi oluyoruz ve ona göre ibadetlerimizi yapıyoruz. Yani bunlar olmadan biz dini, mübini, İslam'ı düzenli bir şekilde yaşamamız mümkün değildir. O zaman demek ki bizim onları taklit etmemiz, onlara uymamız vaciptir. Değerli kardeşlerim, şimdi bakın, namazı kısıtlayan, orucu kısıtlayan, Kuran-ı Kerim'de işte zinanın cezası yoktur. Efendim işte namazın cezası yoktur. İşte bunun cezası yoktur gibi bir takım böyle nefsi manadaki ifadeler ehil olmayanların sözleridir. Ve bunların hatta şunu bile söyleyen, Kuran-ı Kerim'de açık ve net olduğu halde tesettür yoktur diyen, efendim tesettürsüzlüğün cezası yoktur diyen, başında bir takım unvanlar olan insanlar var. İşte bunlar ehil olmayanlar. Zaten ne yapıyor? Müçtehitler bizi bunların tehlikesinden, bunların zararlarından, bu müsteşriklerin zararlarından yahut da o müsteşriklerin fikirleriyle beslenen ancak bizim gibi görünen ama arka tarafı karanlık olan o insanların fikirlerinden bizi kurtarıyor. O bakımdan biz demek ki müçtehitlere olabildiği kadar itimat edip ve onları taklit etmek mecburiyetindeyiz ki istikamete gidebilelim. Yani şöyle anlıyoruz o zaman, demek ki Cenab-ı Hak bu ayetiyle yeni hadiselerin hükümlerini bilmeyenlerin bu hükümlerin şer'i delillerden çıkarmaya ehil olan kimselere müracaat etmeleri gerektiğini bize bu ayet-i kerime anlatıyor. Yani Kuran-ı Kerim'de anlayamadığımız meseleleri işi anlayan ehillerine sormak mecburiyetinde olduğumuzu bu ayet-i kerime bize anlatmış oluyor. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizlere istikamet versin. Cenab-ı Hak bize selefi salihine ittibada bizi muvaffak eylesin. Ta ki istikameti kaybetmeyelim. Allah'a emanet olun.